Sıra sende. Arkadaşlar hemen güvenlik kamerasından salona bakıyorum ve gördüklerime şok olacaksınız. Size de göstereceğim ama arkadaşlar şu an saat gecenin 3'ü. Ben burada videolarla falan ilgileniyordum. Yani kanalıma biraz göz atıyordum. İşlerimi falan hallediyordum ve o sırada bana bir mesaj geldi. Bakın mesajın kimden geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Cartoon Cat bana gecenin 3'ünde buraya bak diye mesaj atmış arkadaşlar. Şu an gerçekten şok içerisindeyim. Hemen onu görüntülü bir şekilde arayacaktım ama videoya da başlayayım dedim. Sizinle beraber yapalım dedim. Bakalım Cartoon Cat'le konuştuğumuzda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Sizden şöyle bir 6000 like bekliyorum. OSFC ailesi alt alttan mutlaka her izleyen video like atmayı unutmasın. Sizlere güveniyorum. Aşağıya güzel like'lar atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da mutlaka abone olun. Bildirimleri açın. 1 milyona doğru gidelim. OSFC ailemizi 1 milyon kişi yapalım. Herkes mutlaka abone olsun. Bildirimleri de açın ki yeni video attığımda size bildirim gelsin. İlk izleyen siz olun. Bir önceki videoya gelen 5 güzel yorum rastgele ekrana çıkarıyorum. Birinci yorum, ikinci yorum, üçüncü yorum, dördüncü yorum ve beşinci yorum. Siz de bu şekilde yorumunuzu ekrana çıkması istiyorsanız hemen aşağıya güzel yorumlar atabilirsiniz. Her neyse şimdi videomuza geçelim ve bu Cartoon Cat illetiyle bir konuşalım. Hemen buraya bak, Okan yazmış ve şeytan emojisi koymuş. Arkadaşlar yaklaşık 6-7 aydır hiç Cartoon Cat hakkında video yaptığımı hatırlamıyorum. Yani doğru hatırlıyorsam bu şekildeydi. Cartoon Cat niye bana durduk yerde böyle bir mesaj attı hiçbir fikrim yok. Bakın şu anda çevrim içi. Ne var lan? Ne var lan? Cartoon Cat. Karton kedi. Mesajlarımı anında görüyor şu an. Benimle uğraşıyordun, özledim seni. Oha! Bu ne lan, sevgili miyiz biz? Özlüyor beni. Lan ben senin manitan mıyım? Düzgün konuş. Özledim falan. Arkadaşlar ne diyor bu? Özledim falan diyor. Benimle uğraşıyordun diyor. Zaten hatırlayanlar vardır. Gerçek OSFC ailesi bütün videoları izleyen takipçilerimiz biliyordur. Bundan 6-7 ay önce falan Cartoon Cat'le ilgili de, hatta Cartoon Dog'la ilgili de inanılmaz videolar yapmıştık. İzleyenler bilirler zaten. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Yazıyor şu anda. Bakalım ne yazacak. Abi tipini falan görüyorsunuz. Cartoon Cat'i hatırlıyorsunuzdur. Siren kafa kadar tehlikeli bir yaratık. Ve çok korkunç bir yaratık. Creepypasta karakteri. Bak Okan, benimle uğraşmanın bedelini sana ağır ödeteceğimi söylemiştim. Ben sana bir şey yapmadım ki. Durduk yerde gecenin 3'ünde yazdın. Derdin ne? Ben sana ne yaptım? Arkadaşlar hem kendi yazıyor hem de bana benimle uğraşmanın bedelini ödeteceğim falan filan bir şeyler diyor. Benimle uğraştığın için yazdım. Ben sana 6 aydır hiç yazmadım bile. Abi şu an cidden iyice tırsmaya başladım. Umarım bana zarar vermeye falan kalkmaz. Zaten daha önce çok uğraşmıştık. Bir an böyle çıt sesi geldi, korktum. Dila Kent'in de peşindeyim. Evine gittim, sıra sende.
Arkadaşlar bittin Okan Sarıoğlu, bittin yazdı. Dila Kent'in de peşindeyim diyor. Arkadaşlar Dila Kent'i zaten tanıyorsunuzdur. Çok ünlü bir YouTuber ve zaten Dila Kent bana mesaj atmıştı. Yardıma ihtiyacı olduğunu söylemişti. Demek ki Cartoon Cat yüzündenmiş. Abi Cartoon Cat Dila Kent'e de bulaşmış. Evine gitmiş. Şimdi sıra sende diyor. Evime mi geleceksin lan sen? Dila Kent'i bırak, bana gel. Arkadaşlar Dila Kent'e zarar vermesin. Gelsin benimle uğraşsın. Biz güçlü OSFC ailesiyiz. Korkusuzuz. Hallederiz. İcabına bakarız. Ama bakalım arkadaşlar kurtulabilecek miyim bu Cartoon Cat'ten bilmiyorum ama umarım beni öldürmeden ben onu öldürmeyi başarırım. Bırakmayacağım, siz kaşındınız. Biz sana bir şey yapmıyoruz ama ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim. Geleceğim hem de seni parçalarına ayıracağım. Ananı satayım. Abi bu neler diyor. Sen kafayı sıyırmışsın moruk. Sen kafayı sıyırmışsın moruk. Sakın evime falan gelme. Yoksa büyük bir kavga ederiz. Aha! Salona bir bak istersen mi? Geldim bile çok geç. Lan evime mi gelmiş? Arkadaşlar az önce de bir çıt sesi duymuştum. Salondan geliyordu galiba, bilmiyorum ama şu an evime geldiğini söylüyor. Ben seni parçalarına bile ayırırım. Yumruklarım mı beni durduracak? Ben sana gösteririm. Biz korkusuz OSFC ailesiyiz. Evime mi geldin sen? Benim adım Cartoon Cat, ben her şeyi yapabilirim. Biz senden daha güçlüyüz lan. Mırmır. Mırmır kedi. Miyav. Biraz dalga geçiyorum arkadaşlar ama umarım böyle daha da kızdırmam onu. Umarım gerçekten burada değildir arkadaşlar. Çıkacağım salona bakacağım. Umarım gerçekten burada değildir. Ya onu bunu bırak da sen bir salona bak istersen, o zaman görürsün korkusuz aileyi. Seni tırmalamayı bırak, parçalarına teker teker ayıracağım. Abi salona bakacağım. Umarım gerçekten gelmemiştir. Bakın şu an gerçekten çok korkuyorum. Altıma sıçmak üzereyim. Arkadaşlar telefonu bıraktım. Ekran kaydını kapattım. Cartoon Cat'i de engelledim. Hemen güvenlik kamerasından salona bakıyorum. Ve gördüklerime şok olacaksınız. Size de göstereceğim ama umarım korkmazsınız arkadaşlar. Şimdi size de gösteriyorum. Ve bakın.
Görüyorsunuz Cartoon Cat resmen evimde arkadaşlar. Sıranın bende olduğunu söylemişti. Evime gelmiş, beni öldürmek için evime gelmiş. Şu an salonumda bakın, görüyorsunuz. Abi şuna bakın, kollarına bakın, bacaklarına bakın, ne kadar büyük olduğunu görüyor musunuz? Ve de çok korkunç arkadaşlar, şuna bakın. Umarım buraya doğru gelmez arkadaşlar. Şu an buradan izliyorum. Zaten buraya gelirse direktman karşısına ben çıkacağım yani. Umarım gelmez arkadaşlar. Şu an hala salonda bakın, görüyorsunuz. Abi ne yapsam şu an gerçekten hiçbir fikrim yok. Şu an resmen salonumda Cartoon Cat var. Bir dakika. Arkadaşlar beyzbol sopam var benim, biliyorsunuz. Beyzbol sopasıyla bir salona bakacağım. Eğer karşıma çıkarsa artık bir şekilde halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım bana bir şey olmaz. Şimdi sizinle beraber bir salona çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi salona doğru çıkacağım. Bakın güvenlik kamerasında Cartoon Cat'in burada olduğunu zaten siz de gördünüz. Şu an gerçekten altıma sıçmamak için zor duruyorum ya, zor tutuyorum götümü. Şimdi arkadaşlar şöyle sopayı da aldım. Açacağım bakacağım. Açacağım bakacağım arkadaşlar. Umarım gerçekten burada değildir. Açıyorum. Açtım. Kimse var mı? Cartoon Cat? Aa! Lan yok. Kimse yok arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Şöyle sopayı koydum. Görüyor musunuz? Arkadaşlar güvenlik kamerasından baktığımızda tam olarak salonun ortasında duruyordu ama şu an hiçbir şekilde burada değil. Bir dakika, kapıyı kapatıyorum. Arkadaşlar şu an Cartoon Cat gözükmüyor, anlamadım. Kaçtı mı? Buraya falan mı geldi? Bak öyle bir şey olursa var ya. Şöyle arkaya falan bakacağım. Arkadaşlar şu an gerçekten aklımı kaybedeceğim. Güvenlik kamerasında salonda gözüken kedi şu anda yok. Arkadaşlar gecenin 4'ü 5'i falan oldu şu anda. Hatta bakın tepede de dolunay var ama ağaçların arkasında kaldığı için çok da gözükmüyor. Neyse, yine çok inanılmaz sıra dışı bir video oldu arkadaşlar. Her zaman gibi gördünüz zaten. Ben videodan sonra biraz daha dışarıyı kontrol ettim ama Cartoon Cat'e dair herhangi bir şey göremedim arkadaşlar. Siz yine de Cartoon Cat'le alakalı video istiyor musunuz? Yorumlara yazın veya ne yapayım Cartoon Cat'le ilgili bunu da yazabilirsiniz. Bu arada videoyu kapatmadan şunu da söylemek istiyorum. Benim bir ikinci kanalım var arkadaşlar. Okan Sarıoğlu 2 adında. Orada da eğlenceli tepki videoları yapıyorum sizler için. O kanalı da mutlaka abone olun arkadaşlar. Açıklamada zaten bulabilirsiniz. Videonun sonuna görmem arkadaşlar, mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Son daha şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz olsa becerisi.